Hocam hoş geldiniz. Prostat hastalıklarının tedavisinde ameliyata hangi durumlarda başvuruluyor?
Prostat ameliyatlarını prostat kanserine ve prostatın iyi huylu büyümesine yönelik olanlar olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Prostat kanseri ameliyatları tümörün agresif ve prostata sınırlı olduğu durumlarda yapılır. İyi huylu prostat büyümesi ameliyatlarına ise çoğunlukla şikayetlerin daha az invazif yöntemlerle giderilemediği durumlarda başvurulur.
Bu iki durumda yapılan ameliyatların farkı nedir?
Prostat kanseri ameliyatlarında prostat ve çevresindeki dokular tamamen çıkarılır. İyi huylu prostat büyümesi için yapılan ameliyatlarda ise prostatın büyüme gösteren ve şikayetlerin de nedeni olan iç kısmı çıkarılır. Prostatı portakala benzetecek olursak kanser ameliyatında portakalın tamamı dışarı alınır. Büyüme için yapılan ameliyatta ise içindeki meyve kısmı çıkarılıp kabuk yerinde bırakılır.
Bu ameliyatların içerdiği riskler nelerdir? Bu risklerin görülme sıklığı nedir?
Prostat kanserinde uygulanan radikal prostatektomi ameliyatından başlayacak olursak en önemli riskler sertleşme bozukluğu ve idrar kaçırma. Sertleşme sorunu prostat kanseri tedavisine yönelik ameliyat dışında radyoterapi ve hormon tedavisi uygulamalarından sonra da sık görülen bir durum. Cerrahi sonrasında %90'a varan oranlarda görülüyor. Bu oran ameliyat sonrasında 12. ayda %70'ler düzeyinde. En sık karşılaşılan komplikasyon sertleşme bozukluğu. Ancak boşalma sırasında idrar kaçırma, peniste kısalma ve erilme gibi sorunlar da yine görülebiliyor.
Prostat kanseri ameliyatı sonrasında sertleşme sorunu ne zaman meydana geliyor?
Ameliyat sonrasında neredeyse tüm hastalarda erken dönemden itibaren, yani ilk birkaç ay içerisinde sertleşme sorunu görülüyor.
Ameliyat sonrası sertleşme bozukluğu neden önem kazandı?
Ameliyatlarda robotik teknolojinin devreye girmesiyle birlikte hastaların taburcu olup ayağa kalkmaları ve günlük fiziksel aktivitelerine daha kısa sürede dönebilmeleri mümkün hale geldi. Aynı şekilde önemli oranda hastanın idrar kaçırma sorunlarının aylar içerisinde ortadan kalkması söz konusu olabiliyor. Ancak ereksiyon bozukluğunun düzelmesi 2 yılı bulabilen, hastaların bir bölümünde de maalesef kalıcı hale gelen bir durum. Bu nedenle ameliyat sonrasında hastalar için giderek daha fazla endişe kaynağı haline geldi ve daha önemli hale geldi.
Hocam bu arada normal ereksiyon nasıl meydana geliyor? Kısaca bundan da söz edebilir misiniz?
Ereksiyon çok basit olarak penisin gövdesini oluşturan iki ana yapının, yani kavernöz cisimlerin kanla dolması sonucunda meydana geliyor. Bunu sağlayan iki ana unsur sinirler ve damarlar. Kan akımı esas olarak internal pudental arterin dalları olan kavernöz arterlerle sağlanıyor. Ereksiyonun ilk aşaması atar damarların genişlemesiyle eş zamanlı olarak kavernöz cisimlerin yapısını oluşturan boşlukların, yani sinüzoidlerin duvarlarındaki kasların gevşemesi sonucunda bu boşlukların genişlemesine bağlı olarak ortaya çıkan tümesans dönemi. İkinci aşama ise kavernöz cisimlerin genişlemesi sonucunda ortaya çıkan basınç artışıyla bunları en dıştan saran fasya ile aralarında bulunan toplar damarların sıkışıp kapanması sonucunda ortaya çıkan venoklüzyon ve rigidite dönemi.
Prostat kanseri ameliyatı sonrasında neden sertleşme sorunu meydana geliyor? Bunu önlemek mümkün müdür?
Anatomik olarak prostatın her iki yanında ereksiyon için gerekli sinirler, sinir demetleri yer almakta. Prostat kanseri ameliyatında prostatın tamamı ve çevresindeki damar ve sinirleri içeren dokuların bir bölümü çıkarılıyor. Özellikle prostat bezi içerisinde kanserli bölgenin söz konusu sinir demetlerine yakın olması durumunda kanserli dokuya komşu damar ve sinir yapılarının da çıkarılması kaçınılmaz hale geliyor. Prostat kanseri ameliyatına bağlı sertleşme sorunu ameliyat sırasında prostatın tek tarafında ya da her iki tarafında sinirlerin çıkarılması veya hasar görmesi nedeniyle ortaya çıkan bir durum. Hasar nasıl oluyor? Dokuda kesilme veya sıkışmaya bağlı olarak inflamasyon, sinirde ezilme, çekilme gibi nedenler kavernöz sinir hasarına yol açabiliyor. Damar hasarına bağlı pıhtı oluşumu ve kan akımının azalması sebebiyle penise giden oksijen miktarı azalıyor. Bunun sonucunda fibrozis ve sertleşme sorunu meydana geliyor.
Sinir koruyucu cerrahi ifadesini çok sık duyuyoruz. Bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Prostat bezindeki kanser çevre sinir yapılarına yakın değilse tek ya da her iki tarafta kanserli dokunun sinir yapılarına zarar vermeden çıkarılmasından ibaret bir cerrahi teknik bu. Sertleşme bozukluğunu görülme olasılığını azaltmak amacıyla yapılan bir işlem. Ancak sinir koruyucu cerrahi uygulanmasını ve ameliyatlarda robotik teknoloji kullanımının giderek yaygınlaşmasına rağmen radikal prostatektomi sonrasında sertleşme bozukluğu riskini tümüyle ortadan kaldırmak maalesef mümkün olmuyor.
Bazı çalışmalarda bu oran %80'lerin üzerinde. Bu bakımdan iki taraflı sinir koruyucu cerrahisi sonrasında dahi ameliyat sonrasında erken dönemde normal ereksiyon meydana gelmesi mümkün olmayabiliyor. Ancak yine de ameliyatta mümkün olduğunca sinir koruyucu teknik kullanılması önerilmekte. Sertleşme sorununu meydana getiren ana olay prostatın her iki tarafında yer alan nörovasküler demet adı verilen sinir ve damar pakesinin hasara uğraması. Ereksiyonda rol oynayan sinirler prostatı her iki tarafından adeta ağ şeklinde sarıyor ve 3'te 2'si prostatın yan arka kesimlerinde yer alırken geri kalan bölümü ön ve yan komşuluğunda yerleşim gösteriyor. Bu nedenle radikal prostatektomi ameliyatında sinir koruyucu teknik uygulansa dahi ereksiyonu sağlayan sinirler en azından bir bölümü kaçınılmaz olarak hasara uğruyor. Kavernöz sinir hasarı omurilikten penise kadar uzanan sinir trasesinde kesilme, işte ısı hasarı, iskemi ve çekilme sonucunda ortaya çıkabilen bir durum.
Ameliyatta damar yapıları nasıl etkileniyor? Ne tür bozukluklar meydana geliyor?
Damar yapılarına gelirsek, penisi besleyen atardamar yapısı her erkekte aynı değil. Ana damarın dışında aksesuar yani ikinci bir pudental arter varlığı ve aberran damar yani damarın çıktığı yerin ve damarın seyrinin farklılık göstermesi söz konusu olabiliyor. Penisi besleyen kan akımı en azından kısmen bu aksesuar damarlardan gelebileceği için öncelikle bu farklılığın farkında olmak ve ameliyatta bu damarları mümkün olduğunca korumaya özen göstermek gerekiyor. Çünkü aksesuar pudental arterler nörovasküler demete paralel olarak uzanıyor. Bunların zarar görmesi sonucunda kavernöz cisme yeterli kan gitmemesi ve dolayısıyla penis dokusuna yeterince oksijen ulaşamaması ve doku bütünlüğünün kaybolması söz konusu olabiliyor. Yapılan bir araştırmada radikal prostatektomi ameliyatı sonrasında hastaların %60'ında arteriyel yetmezlik meydana geldiği, arterler korunduğu takdirde normal ereksiyonların daha erken görülmeye başlandığı ve ereksiyon kalitesinin arttığı görülmüş. Diğer taraftan kavernöz sinirin geçici veya kalıcı hasarı nedeniyle ameliyat sonrasında sabah ereksiyonları görülmeyebiliyor. Bu ise kavernöz cisme yeterince oksijen gitmemesine ve fibrozise yol açan bir durum. Fibrozise bağlı esneklik kaybı nedeniyle kavernöz cisimler yeterince genişleyemediği için kendilerini çevreleyen kılıfla aralarında yer alan toplar damarlar üzerinde yeterince baskı meydana gelmiyor ve sonuçta venooklüzif disfonksiyon ya da venöz kaçak adını verdiğimiz durum ortaya çıkıyor.
Tedaviyi daha sonra konuşacağız ama venöz kaçağın oluşumunda da rol oynaması sebebiyle sırası gelmişken açıklamak istiyorum. Aslında ameliyat sonrasında sertleşme bozukluğu tedavisine ne zaman başlanması gerektiği de tartışmalı bir konu. Ancak tedaviye başlamak için bir süre beklemek, venöz kaçak yoksa bile bir süre sonra ortaya çıkmasına yol açabiliyor. Hatta tedavinin başarısını olumsuz yönde etkiliyor. Tekrarlayacak olursak, venöz kaçak, kavernöz cisimde doku hasarı ve fibrozis meydana gelmesi sonucunda ortaya çıkıyor. Tedaviye hemen başlanmadığı takdirde venöz kaçak görülme oranı 4. ayda %14, 8. ayda %30, 12. ayda %50. 12. ayda normal ereksiyonların yeniden görülme oranı ise sadece %10. Ameliyat sonrasında venöz kaçak meydana gelme riski ve venöz kaçağın ne zaman görüleceği sinir koruyucu cerrahi uygulanıp uygulanmamasına bağlı olarak değişiyor. Sinir koruyucu cerrahi uygulanmaması, iki taraflı sinir koruyucu cerrahi uygulanmasına göre ilk 6 ayda venöz kaçak meydana gelme riskini 10 kat arttırıyor. 18. ay sonunda ereksiyonun ameliyat öncesi düzeyine gelme şansını ise 7 kat azaltıyor. 3. aydan önce venöz kaçak sadece sinir koruyucu cerrahi uygulanmayan hastalarda meydana geliyor. Özetleyecek olursak, prostat kanseri ameliyatı sonrasında meydana gelen sertleşme bozukluğu, kavernöz sinir travması, aksesuar pudental arter hasarı ve kavernöz cisim düz kas yapılarında fibrozis adı verilen kas dokusunun yerini bağ dokusunun alması şeklindeki yapısal değişikliklerin birlikte yol açtığı bir durum. Ve bunun sonucunda venoklüzif disfonksiyon adını verdiğimiz durum ortaya çıkarsa ilaç tedavisine ve hatta penise enjeksiyon tedavisine yanıt almak zorlaşıyor.
Prostat kanseri ameliyatına bağlı sertleşme sorunu kalıcı mıdır?
Sinir koruyucu cerrahi uygulanmayan hastalarda sertleşme fonksiyonunun normale dönmesi zorlaşıyor. Ancak ameliyatın sinir koruyucu teknikle yapılması halinde sertleşme fonksiyonunda ilk 1-2 yıl içinde düzelme görülebiliyor. Bu hastalarda tedavi öncesi sertleşme seviyesine dönme olasılığı birinci yılın sonunda %40-50 civarında, ikinci yılın sonunda %30-60 aralığında. Sertleşme bozukluğunun 2 yıldan uzun sürmesi halinde sorunun kalıcı olma olasılığı maalesef artıyor. İngiltere'de yapılan ve 1000'e yakın hastanın verilerini içeren çok merkezli, çok yeni bir bilimsel çalışmaya göre prostat kanseri ameliyatından bir yıl sonra hastaların sadece %17'si ilişki için yeterli düzeyde ereksiyona ulaşabiliyor. Buna ilaçlar sayesinde ereksiyon meydana gelen %11'lik bir grup dahil.
Prostat kanseri ameliyatına bağlı sertleşme sorunu görülmesi hangi faktöre bağlı? Yani hangi durumlarda risk artıyor?
Prostat kanseri ameliyatına bağlı sertleşme bozukluğunun derecesi, hastanın yaşı, başka hastalıklarının olup olmadığı, ameliyat öncesindeki sertleşme düzeyi, sinir koruyucu cerrahi uygulanıp uygulanmadığı, kanserin evresi ve cerrahın tecrübesi gibi faktörlere bağlı olarak değişebilmekte. Özellikle ameliyat öncesi ereksiyon kalitesi düşük olanlarda ve diyabet, obezite, tansiyon ilacı kullanmak, ileri yaş, sigara öyküsü gibi risk faktörlerinin varlığında sertleşme bozukluğu görülme riski artıyor. Prostat kanseri ameliyatı açık cerrahi, laparoskopi ve robotik cerrahi şeklinde yapılabilen bir uygulama, ancak sertleşme bozukluğu bakımından bu yöntemler arasında anlamlı farklılık bulunmamakta. Sinir koruyucu cerrahi uygulananlarda dahi sertleşme bozukluğu oranı %30-50 aralığında. Bu nedenle prostat kanseri ameliyatı sonrasında hastaların çoğunun tedavi görmesi gerekiyor.
Sertleşme işlevinin normale dönmesinin en iyi cerrahi müdahale sonrasında ya da sinir koruyucu cerrahi sonrasında bile uzun sürmesinin nedeni nedir?
Sertleşme işlevinin normale dönmesinin uzun sürmesinin nedenleri arasında prostatın çıkarılması sırasında sinir dokusunda mekanik olarak gerilme meydana gelmesini, cerrahi diseksiyon sırasında elektrokoter kullanmaya bağlı olarak sinirlerin ısı hasarına uğramasını, ameliyatta kanama kontrolü sırasında sinir hasarı meydana gelmesini ve cerrahi travmanın lokal inflamasyona yol açmasını sayabiliriz. Hangi cerrahi yöntem uygulanırsa uygulansın, ameliyat sonrasında ereksiyonda rol oynayan sinirlerin normal işlevini yerine getirmeye başlaması zaman alıyor. Bu da sabah sertleşmelerinin kaybolmasına yol açıyor. Sinir koruyucu cerrahi uygulansa dahi kavernöz sinirlerin ameliyat sırasında gerilme, ezilme şeklinde travmaya maruz kalması nedeniyle ameliyat sonrasında işlevlerinin tam olarak yerine gelmesi 18-24 ayı bulabiliyor.
Peki, ameliyat sonrasında sertleşme bozukluğunda ayrıntılı tanı için neler yapılmakta?
Sertleşme bozukluğu ile başvuran diğer hastalarda olduğu gibi sorunun kaynağını belirlemek için öncelikle penil Doppler ultrasondan yararlanıyoruz. Ultrasonda öncelikle penis yumuşak dokularında nodül veya plak var mı diye bakıyoruz. Kavernöz dokunun ve dıştaki fasyanın kalitesini, yani fibrozisten etkilenip etkilenmediğini değerlendiriyoruz. Peniste kısalma olup olmadığına bakıyoruz. Daha sonra penis gövdesinde ince bir iğneyle geçici olarak sertleşme sağlayan ilaç enjeksiyonu yapıyoruz ve kavernozal arterlerdeki akıma ait renkli dolumu ve akım grafiğini inceliyoruz. Sistolik ve diastolik akımlara bakıyoruz. Belli dakikalarda ölçüm ve hesaplamalar yapıyoruz ve buna göre atar damar yetmezliği veya venöz kaçak olup olmadığına ilişkin bir değerlendirme de bulunuyoruz.
Prostat kanseri ameliyatına bağlı sertleşme sorunu nasıl tedavi edilir?
Diğer sebeplerden kaynaklanan sertleşme bozukluğunda olduğu gibi ağızdan alınan Viagra, Cialis gibi PDE5 inhibitörü ilaçlar, penise enjeksiyon tedavisi, vakum cihazı, şok dalga tedavisi, penil protez ameliyatı, prostat kanser ameliyatına bağlı sertleşme sorunu tedavisinde başvurulan yöntemler arasında. Ağızdan alınan haplar hastaların önemli bölümünde yararlı oluyor. Ancak kalp hastalığı bulunanlarda bu ilaçların kullanımı riskli olabilmekte. Özellikle sinir koruyucu cerrahi uygulananlarda ereksiyonların doğal yolla geri gelme olasılığı nedeniyle bu sürece engel oluşturmayacak yöntemlerin tercih edilmesi önem kazanıyor. Bu nedenle bu grupta penil protez seçeneği için en az 2 yıl beklemek ve protezi ereksiyonun geri gelmesi muhtemel olmayanlara önermek gerekiyor. Vakum cihazları ve penis köküne bant uygulanması kullanımı pratik olmakla beraber sinir yolunun sağlam olmasını veya penis dokusunda nitrik oksit salgılanmasını gerektirmediği için yine bu grup hastalarda uygulanabilecek mekanik yöntemler. Ancak bu tedaviler sadece sertleşmeye ilişkin şikayeti gidermek amacıyla uygulanan, dolayısıyla damarlardaki yapısal problemi ortadan kaldırmayan yöntemler. Venöz kaçak saptandıysa tedavide artık cerrahinin yeri yok. Başarı oranı da son derece düşük zaten. Diğer tedavilerin başarısız olduğu durumlarda son çare olarak penil protez uygulanabiliyor. Memnuniyet oranı yüksek ancak geriye dönüşü olmaması, mekanik bozulma, enfeksiyon riski gibi bir takım dezavantajları var. Ayrıca 10-15 yıl içinde yeniden ameliyat olup protezi yenilemek de gerekli olabiliyor.
Girişimsel radyolojik yöntemlerin yani endovasküler tedavilerin bir yeri var mı?
Son dönemde arteriyel ya da venöz yetmezliği bulunan uygun hastalarda endovasküler yöntemlere dayalı minimal invazif, yani vücut bütünlüğünü bozmayan tedaviler kullanılmaya başlandı. Bunlar tek bir iğne deliğinden girilerek sertleşme sorununa yol açan bozukluğun yerinde düzeltildiği anjiyo eşliğinde uygulanan tedaviler ve kesi yok, dikiş yok, genel anestezi yok ve hastalarımız aynı gün evlerine dönüp normal günlük yaşamlarına hızla dönebiliyorlar. Venöz kaçakta kaçak saptanan toplardamar bölgesine embolizasyon tedavisi uyguluyoruz. Bunun için önce penil renkli Doppler ultrason ve BT kavernozografi ile kaçak olan bölgeyi tam olarak belirliyoruz. Daha sonra anjiyografi ünitesinde penis gövdesinden derin dorsal vene girerek kaçak olan toplardamara özel tellerle ilerliyoruz ve halka ve mikrotaneciklerle kalıcı tıkama işlemi gerçekleştiriyoruz. Böylece cinsel uyarımda penise inilen kan penis içerisinde kalıyor. Bu tedavinin başarı oranı uygun hastalarda %80'lere kadar çıkabiliyor.
Tedavinin olumlu etkisi işlemden hemen sonra birkaç gün içinde görülmeye başlanıyor ve bu işlemi lokal anestezi veya sedasyon, hafif sedasyon altında uyguluyoruz. Yaklaşık 45 dakika sürüyor. Yan etkisi son derece düşük. Venöz kaçakla beraber aynı anda atardamar tıkanıklığı, darlığı varsa balon anjiyoplasti veya stent uygulayarak penise giden kan akımını da arttırabiliyoruz. Bu hastalarda %80'lere varan oranda orta ileri düzeyde klinik iyileşme meydana gelebiliyor. Burada önemli husus hastalarımızın sağlıklı yaşam tarzı önlemlerine mutlaka uymaları gerekiyor bu işlemden sonra. Çünkü damar tıkanıklığı tekrarlayıcı ve ilerleyici bir hastalık olduğundan uzun dönemde yeniden tıkanma riskini azaltmak gerekiyor. Özetle endovasküler tedavileri otobanda köprüden önceki son çıkış olarak görebiliriz. Bu nedenle protez yaptırmak istemeyen hastalar için bir bakıma son ve önemli bir şans olabiliyor.
Prostat kanseri tedavisine bağlı sertleşme bozukluğunda penil rehabilitasyon yaklaşımı hakkında bilgi verebilir misiniz?
Radikal prostatektomi ameliyatı sonrasında sertleşmenin normale dönmesi için bir süre geçmesi gerekebildiğini söylemiştim. Halbuki penis ereksiyonla beslenen bir organ. Penil rehabilitasyon, sinir koruyucu prostat kanser ameliyatı sonrasında uygulanan bir strateji genel olarak. Penisin uyarılması ve kullanılmasıyla penis dokusunun aktif kalacağı, esnekliğin korunabileceği, bu sayede doku atrofisinin yani peniste kısalmanın önlenebileceği ve sertleşme işlevinin yerine gelebileceği varsayımına dayanıyor. Bu kapsamda erken dönemden başlayarak penis kan akımının arttırılmasına yönelik olarak ilişki olsun ya da olmasın, ağızdan ilaç alımı veya penise sertleşmeyi sağlayıcı ilaç enjeksiyonu gibi destekleyici yöntemlere başvuruluyor. Peki bu yöntemleri ne zaman uygulamak gerekiyor? Penil rehabilitasyonu ameliyattan önce veya ameliyat sonrasında peniste fibrozis gelişmeden birkaç hafta içerisinde başlanması öneriliyor. Tabii tartışmalı bir yöntem bu.
Prostat kanseri nedeniyle radyoterapi gören hastalarda durum nedir? Kanser ameliyatları sonrasında görülen sertleşme sorununda ne gibi farklılıklar bulunabiliyor?
Ameliyatlarda olduğu gibi radyoterapi sonrasında da sertleşme sorunu oldukça sık görülüyor. Aradaki fark, radyoterapi sonrasında sertleşme sorunu yavaş yavaş meydana geliyor ve genellikle 6. ay civarında ortaya çıkıyor. Bu nedenle Radyoterapinin uzun dönemde en sık görülen yan etkisi olarak kabul ediliyor sertleşme bozukluğu. Mekanizma penise kan götüren atardamar duvar yapılarında ortaya çıkan değişiklikler sonucunda damarda tıkanıklık meydana gelmesi şeklinde. Radyasyon etkisiyle ereksiyonu sağlayan sinirlerde ve penis kas dokusunda da hasar meydana gelebiliyor.
İyi huylu prostat büyümesi tedavisi sonrasında da sertleşme sorunu meydana gelebildiğini söylemiştiniz. Bu neden oluyor?
İyi huylu prostat büyümesi için TURP ameliyatı geçirenlerde ameliyat sonrasında bazı yayınlarda %10'a varan oranlarda sertleşme bozukluğu meydana gelebildiği bildiriliyor. Bunun sebebi TURP ameliyatında uygulanan cerrahi teknik, koagülasyon ve vaporizasyona bağlı olarak açığa çıkan ısı prostat çevresindeki sinirlerde hasara yol açabiliyor. Ancak minimal invazif tedavi yöntemlerinin giderek artan sıklıkla uygulanmasıyla sertleşme bozukluğu riskinin azaldığını söyleyebiliriz.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Prostat kanseri tedavisi için cerrahi, radyoterapi ve HIFU gibi fokal tedavi yöntemlerinden hangisinin uygulanacağına karar verilirken terazinin bir kefesine yöntemin artılarını, diğer kefesine de eksilerini yani risklerini koymak lazım. Hastalarımızın farklı disiplinlerden bu tedavilerin uygulayıcısı konumundaki hekimlerle görüşmelerinde tedaviye karar vermeden önce yarar bulunduğunu düşünüyorum. Çünkü tek hekimle görüşerek karar verildiğinde bazen hekimin kendi uyguladığı yöntemi istemsiz dahi olsa ön plana çıkarması söz konusu olabiliyor. Hekimler olarak bizler de hastalarımızla daha çok empati kurmak durumundayız. Neticede hedefimiz sadece tümörü tedavi etmekle sınırlı olmamalı. Hastalarımızın kaliteli ve konforlu yaşam beklentilerinin de kendileri için son derece önemli olduğunu unutmamalıyız.